Fe'ale yufailu tef'il bina bablarının sülasi mezit ikinci bab dediğimiz anlamlarının bir tanesi teksirdir. Yani birinci anlamı teksirdir. Tef'il vezninin temel manası teksirdir. Yani fiilin çokça meydana geldiğini ifade eder. Mesela elimizde kağıdı bir defa yırttığımızda kata deriz. Fakat üç, dört veya on defa yırttığımızda bu çokluğu katta diye ifade ederiz. Tef'il vezninde asıl mana teksirdir. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde buna benzer bir örnek vardır. Hazreti Yusuf geliyor. Tabi Hazreti Yusuf'un dillere destan bir güzelliği var. Kadınlar onu gördüklerinde ellerini kesmeye başlıyorlar. Kur'an-ı Kerim bunu ifade ederken وَقَطَعْنَ اَيْدِيَهُنَّ yerine demiyor. وَقَطَّعْنَ اَيْدِيَهُنَّ diyor. Yani tef'il babını kullanıyor. İşte katta burada temel mana olan teksir anlamını ifade etmiştir.